Sevgili çocuklar, bu hafta diş sağlığı konulu bir program hazırladık. 1997 yılından beridir yaptığımız Bizim Çocuklar ve Barışcan programında bu hafta çok önemli bir konu var. Hepimizin dişleri inci gibi maşallah diyelim. Maşallah, maşallah. Peki, peki sevgili çocuklar ne yapıyoruz günde? İki defa değil, bir defa değil. İki defa değil, üç defa. Sabah, öğle, akşam bir de şekerli yiyeceklerden sonra ne yapıyoruz? Dişlerimizi fırçalıyoruz. Bu kadar, bitti. Gerçekten de diş ve ağız sağlığı günümüzdeki en önemli ve dikkat edilmesi gereken konulardandır sevgili çocuklar. Bedensel hastalıkların çoğu bilhassa da çok hassas bir bölge olan sindirim sistemi organları sevgili çocuklar diş sağlığıyla ilgilidir. Diş çok önemli bir nimettir. İnsan sağlığını korumada çok önemli bir faktör konumundadır. Çiğnemek dişler vasıtasıyla gerçekleşmektedir. Çiğnemek işlemi uygun biçimde yapılacak olursa sindirim sistemi organları doğal çalışmasının sürdürülmesini garantiler ve sonuçta insanın sağlığının devamına sebep olur. Sevgili çocuklar, çevremizde bulunan insanların bizden uzak durmasına neden olan konulardan biri de ağız kokusudur. Hepiniz deyin bakalım. Mis gibi. Neden? Çünkü dişlerimizi zamanında fırçalıyoruz. Evet, çevremizde bulunan insanlardan bizden uzak durmasına neden olan konulardan biri de ağız kokusudur. Bazen kişiyi toplum içinde çok zor duruma düşüren bu ağız kokusu ağız ve diş sağlığına dikkat etmememizin doğal bir sonucudur. Ve tükettiğimiz besinlerin diş ve diş etlerinin aralarında kalmasının sonucudur sevgili çocuklar. Hani yemek yerken diş etleri böyle yemek etleri diş etlerimizin arasında kalıyor ya, işte onlar koku yapıyor sevgili çocuklar. Bu hafta diş sağlığı ile ilgili filmler, yazılar, atasözleri, deyimler, şarkılar ve haberler hazırladık ve bu program umarım çocuklar ve hatta büyükler üzerinde etkili olur.